Hepinize merhaba arkadaşlar. Rar, rar, rar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Flappy Bird oynuyoruz. Hemen başlayalım bence. Play. Sesini vermeyeceğim. Verdim. Kanadından fırtınalar gibi gelir. Oradan, buradan, arkadan neden ses geliyor? Çünkü arkada...
Bebeğim, şu koltuğa geçer misin bir dakika bir tane?
Peki anne. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim. Annem koltukları, koltukları falan düzenlediği için e, diğer koltuğa geçmemi istedi. Şimdi devam edelim. Bakın, sen daha önce bu oyunu oynadın mı diyenler için söylüyorum. Bir kere kuzenimin bilgisayarında mı ne oynamıştım. Ama bayağı bir iyi bir oyun. Bence size tavsiye eder miyim? Evet. Gece üçte oynayınca kötü bir şey oluyor derler. Diyor herkes bu oyuna. Olmuyor arkadaşlar. Yani hepsi yalan. Size oynamanızı tavsiye ediyorum. En kolay kısımlar bana göre bu kısım. Aldım. Şimdi şuradan bir düşürmeyi planlıyorum dediğim ve düşürdüm. Sıkıntı olmadı arkadaşlar. Düşüyordum. Düşmekten kurtuldum. Oha. Ay oha dedim, özür dilerim. Evet. Evet, bu bölümü geçtik. Son bir bölüm daha oynayacağım. Reklam girdi. Arkadaşlar videoyu durdurdum bir dakikalığına. Çünkü reklam girmişti. Şimdi devam ediyoruz. Loading.
O ateş topları fırlıyor. <gasps> O neydi arkadaşlar? Evet, on dokuz M bilgisayarında görmüştüm ama yani uzun zamandır oynamadığım için bu oyunu sadece bir kez zaten kuzenim bilgisayarında oynadım. Bekleyin. Şöyle üç, beş gibi bir sayı var. iki, Haydi döner. <gasps> Düşüyordum, ölüyordum. Cidden ölüyordum. Bayağı bir korktum. Ay bir de iki tane var. Bakın bu kısım çok tehlikeli bir kısmı. Geçmemiz lazım. Sonra öldüreceğim. Orada süre şu an doksan dört olmuş, biraz hızlandım. Çünkü hızlanmam lazım. Ve hepiniz arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.